Meme kanserleri maalesef hanımlarda görülen en sık görülen kanser grubu. Ee, yine maalesef kötü bir haber. Ee, gittikçe görülme sıklığı artmakta. Ee, yaklaşık yetmiş seksen yıl önce Amerika Birleşik Devletleri'nde e, hanımlarda yirmi kadında bir tanesi meme kanseri görülmekteydi. Ama günümüzde maalesef sekiz kadından bir tanesi meme kanseri görülmekte. Ee, esasında bütün kanserlerde az ya da çok ufak ufak artışlar var ama meme kanseri artış biraz daha fazla. Ee, bunun sebeplerine inecek olursak e, birçok sebebi var belki ama e, bunların birkaç tanesini saymam gerekirse bir tanesi hormon kullanımı. Biliyorsunuz e, bundan elli altmış sene önce çok hormon kullanımı yoktu kadınlarda. Fakat günümüzde hormon kullanımı artmış vaziyette. Birincisi bu. İkincisi hanımların sigara kullanmaya başlaması yine çok önemli. Sigaranın diyorlar ki efendim sigara meme kanseri ilişkisi var mı? Evet, sigaranın meme kanseri ilişkisi var. Sigaranın hemen hemen bütün kanser ilişkisi var ama meme kanseri çok yakından bir ilişkisi var. E, bu yüzden hanımlara sigara içmemelerini tavsiye ediyoruz. Yine son zamanlarda çok popüler olan yiyecekteki katkı maddeleri. Tabii günümüzde e, katkı maddesi olmayan bir gıdaya ulaşmak çok kolay değil. Fakat e, yine de elimizden geldiği kadar doğal beslenmeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yine e, sağlıklı yaşamak için spor, yürüyüş gibi aktiviteler olmazsa olmaz şeyler. Buna vurgulamak gerekiyor. Bir başka konu meme kanseri görülme sıklığı artıyor ama meme kanserindeki e, tedavi seçeneklerimiz de artmakta. Ee, örnek verecek olursam bundan bir otuz sene önce meme kanseri ameliyatlarında sadece e, büyük bir ameliyat yapılıyordu. Mo-, e, radikal mastektomi denen bir ameliyat vardı. Bu ameliyatlarda hasta memesi çıkartılıyordu. Memesi altındaki e, göğüs kası çıkartılıyordu. Koltuk altı tamamen temizleniyordu. Deri çıkartılıyordu. Oradaki derinin yerine bacaktan alınan deri konuyordu. Böyle bir ameliyat vardı. Yani korkunç ve ağır bir ameliyattı. Zamanla bu ameliyatlar ortadan kalktı Allah'tan. Şimdi daha sonra modifiye radikal mastektomi denen sadece memenin alındığı, koltuk altının temizlendiği ameliyatlar ortaya çıktı. Fakat son zamanlarda yine koltuk altının alınmasından sonra hastalarda çok fazla miktarda kol ödemi geliştiği için bu sefer o konuda ilerlemeler var. Artık koltuk altı tamamen temizlemeden de e, bu ameliyat yapılabilmekte. Ve yine hastamızın büyük bir kısmında e, Memeyi tamamen çıkarmadan da bu ameliyatı yapabilmekteyiz. E, belki de son zamanlarda meme kanseri ameliyat ettiğimiz on hastanın belki iki tanesi, üç tanesini memeyi tamamen almamız gerekiyor. yedi sekiz tanesini ise sadece memenin bir kısmı alabiliyoruz. Bu da çok önemli bence. Bir başka konu yine lenf bezleri, koltuk altı dediğim gibi yine on tanesi ameliyat etmişsek belki iki tanesini, üç tanesini koltuk altı temizleniyor ama yedi tanesini temizlenmiyor. Bu da yine son zamanlardaki büyük bir gelişme bence. Buna sentinel lenfadenektomi deniyor. Yani nasıl yapıyoruz bunu? Ameliyat esnasında memeye özel bir madde enjekte ediyoruz. Bu e, özel maddeyi lenf bezleri götürüyor. Ameliyat esnasında lenf bezini açıp bu maddeyi tespit edip bu lenf bezlerini aynı anda ameliyattan patolog çağırıp e, bu lenf bezinin nasıl olduğunu öğrenebiliyoruz. Eğer lenf bezleri tümörle invaze ise, tümör varsa içerisinde e, koltuk altı temizliyoruz ama değilse bir şey yapmıyoruz. Bu da büyük bir gelişme bence. Bir başka büyük gelişme, daha önce e, e, sadece önce hemen aslında ameliyat yapılırdı. Ama son zamanlarda biraz ileri tümörlerde, koltuk altına yayılan tümörlerde ve bazı tip tümörlerde önce ilaç veriyoruz. Neoadjuvan kemoterapi deniyor. Bu sayede biraz büyük olan tümörleri, ileri olan tümörleri biraz geriye çekip daha sonra daha kolay ve daha güzel ameliyat yapabilmekteyiz. Yine vurgulamam gereken başka bir konu, meme kanserinin tedavisinde bir ekip çalışması gerekiyor. Yani sadece cerrahın, sadece onkoloğun olması yeterli değil. İyi bir radyolog gerekli, iyi bir cerrah gerekli, iyi bir medikal onkolog gerekli, iyi bir radyasyon onkoloğu gerekli. P E T çekmek için bir nükleer tıpçı ihtiyacımız var, psikiyatristiniz gerekli. Sonuçta iyi bir ekip işidir bu. Ve konseyler yapılması, yapılması gerekiyor. Konseyde hastanın tartışılması gerekiyor. Hasta tavsiyem, e, tabii ki sağlıklı olsunlar inşallah. Çok hormon kullanmasınlar, sigara içmesinler hanımlar. Yıllık kontrol ihmal etmesinler. Fakat meme kanseri oldukları zaman da bu işlerin tamamen yapılabildiği, multidisipliner çalışılan merkezlerde bu işi yaptırsınlar. Çünkü bazen maalesef ben de görüyorum, biyopsi bir yerde yapılıyor, ameliyat başka bir yerde oluyor, ışın başka bir yerde alınıyor, kemoterapi başka bir yerde alınıyor. Bu sefer hastanın konseye çıkartılması, multidisipliner tedavi edilmesi sıkıntı olabiliyor. Yine başka bir konu, kırk yaştan itibaren bütün hanımlara e, yılda bir kez ultrason yaptırmanı öneriyoruz. Meme ultrasonu. iki üç yılda bir mamografi yaptırmanı tavsiye ediyoruz. Menopozdan sonra ise, elli yaşından sonra ise e, bütün hanımlara her yıl hem mamografi hem ultrason tavsiye ediyoruz. Şimdi bazı hanımlar soruyor bana, diyorlar ki efendim mamografi yaptırırsak mamografi meme kanseri yapıyormuş. Mamografinin kendisi yapıyormuş. Böyle bir şey yok çünkü mamografinin dozu çok düşük ve yılda bir defa yapılan mamografi son derece az bir radyasyon veriyor bize. Ama mamografi yaptırmasanız meme kanseri riskinizi anlamak da çok kolay değil. Bu nedenle güvenle yaptırabilirsiniz diyoruz. Özellikle son zamanlarda gelişen e, cihazlar sayesinde çok daha düşük radyasyonla mamografi yapılabiliyor.
Yine belki de e, vurgulamak istediğimiz çok önemli bir konu e, kendi kendine meme muayenesi. Yine hanımların, özellikle aile hikayesi olan hanımların e, ayda bir kez kendine muayene etmesini tavsiye ediyoruz. Aynanın karşısına geçip önce memenin şekline bakmalarını tavsiye ediyoruz. Meme şeklinde bir bozukluk var mı? Memede bir çekinti var mı? Meme başında bir çökme var mı? Efendim üzerinde bir kızarıklık, portakal kabuğu görünümü, herhangi bir problem var mı? Daha sonra elle e, meme başından başlayarak dairesel olarak elimizi hiç kaldırmadan mememizi dairesel saat yönünde kontrol etmemiz gerekiyor ve koltuk altımızı. Tabii ilk başlarda, ilk birkaç ay tamamen bunu anlamak kolay değil. E, ben bir şey anlamıyorum diyen çok hastamız oluyor ama ben de ona diyorum ki azimle her ay bir kez bakın, bir, iki ay, üç ay, dört ay, beş ay bakın, bir süre sonra vücudunu tanırsınız. Vücudunu tanıdıktan sonra anormal bir şey varsa daha erken doktora gelmeniz gerekiyor. Çünkü e, son derece önemli. Bütün kanserde olduğu gibi erken teşhis çok önemli. Eğer erken teşhis yapılırsa şu anda günümüzde sadece memeyi çık- memenin memedeki kitleyi çıkartarak tedavi edebiliyoruz. Koltuk altını temizlemeden, hasta kemoterapi vermeden bile ameliyat ettiğimiz birçok meme kanseri hastamız var. Ama iş erken tanıda.